Teravih ne demek?
Teravih Ramazan ayların Ramazan aylarında e, yatsı namazı ile beraber kılınan yirmi rekatlık namazdır.
Teşekkür ederim. Teravihin kelime manası nedir?
Ee, Ramazan ayında yatsı namazından sonra kılınan yirmi rekatlık namaz.
Teravih nedir?
Teravih Ramazan ayına özgü bir namazdır. Yatsı namazıyla birlikte her akşam kılınan sünnet bir namazdır.
Meddah ne demektir?
Ramazan'daki orta oyunu gösterisi. Orada e, o oyunculara meddah deniyor.
Hocam meddah nedir?
Meddah eskiden Ramazanlarda e, kahvehanelerde, teravihlerden sonra halkın toplandığı yerlerde e, insanların taklitlerini yaparak hikayeler anlatan, aynı zamanda anlattığı hikayeyi canlandıran, bugünkü deyimimizle dramatize eden usta halk hikaye anlatıcısıdır.
Teşekkür ederim hocam.
Kolay gelsin.
Meddah ne demektir?
Meddah geleneksel halk tiyatromuzdaki gösterilerden bir tanesidir. Ama kelime manası olarak meddah öven demektir, tamam mı? Ama meddah bugünkü karşılığı olarak şöyle düşünebilirsin. Tek kişilik oyundur. Ve hani bugün stand-up dedikleri tek kişilik gösteriler var. Ee, o gün için geleneksel halk tiyatromuzdaki tek kişilik oyundur. İşte bir işte iskemlesi vardır. Bir tane işte bastonu, bir tane de omzuna attığı bir mendil vardır. Ee, biliyorsunuz Karagöz, orta oyunu, meddah ve köy seyirlik oyunları olmak üzere geleneksel halk tiyatromuz dörde ayrılır. Meddah da bunlardan bir tanesidir. E, malumunuz o zamanlarda şimdiki gibi işte televizyon, internet vesaire gibi eğlence araçları olmadığı için e, bu tür e, meddahlık, Karagöz orta oyunu dediğimiz bunlar geleneksel gösterilerimiz önemlidir. Çünkü insanlar bunlarla vakit geçiriyor ve bu bir kültürdür. Ee, belki bugünden e, en büyük farkı şudur. Mesela hani stand-up dedik ya, stand-up'a benzettik ya. Mesela şimdiki stand-up'lara bakıyorsunuz. Genelde efendime söyleyeyim e, edebe mugayyir ifadeler de var işin içerisinde. Fakat bizim e, meddahımızda olsun, diğer Karagöz orta oyununda olsun burada edebe mugayyir e, kelimeler zikredilmez. Hatta oyunlar bitirilirken şöyle güzel bir haslet vardır. E, sürçülisan ettiysek affola diyerek seyirciden e, özür dilenir. E, bu da aslında e, bizim efendime söyleyeyim kültürümüzün ne kadar güzel olduğunu, yani sanat deyince edep de vardı eskiden. E, yani sanat bugünkü bazı kesimden algıladığı gibi edepsizlik değildir. Kısaca bu şekilde izah edebiliriz.